Fenerbahçeli ve Galatasaraylıların ah bizde olsa diye iç geçirdiği, o mu bu mu sorusuna her Beşiktaşlı'nın gözünü kırpmadan ablacım Rafa Silva dediği o Portekizli yıldıza ne oldu? Son günlerde hakkında o kadar çok haber çıktı ki Sergen varken oynamayacak, El Ahly istiyor, annesinin sağlık durumu yüzünden mental çöküş yaşıyor, futbolu bırakmak istiyor. Manşetlerde ne ararsam var. Peki gerçekten Rafa Silva'ya ne oldu? Biraz geçmişe saralım. Rafa 1 Ekim 2024'te Benfica'dan Beşiktaş'a geldiğinde herkes şoktaydı. Zamanında City, Arsenal gibi devler peşindeydi. Gitmemişti. Dolayısıyla Beşiktaş'a gelişi nasıl oldu bu iş dedirtti. O dönem takımın başında Giovanni Van Bronckhorst vardı ve Rafa Süper Kupa'daki o akıl dolu fake'li golüyle taraftarın kalbine jet hızıyla girmişti. Giovanni gitti, Serdar Topraktepe kısa bir süre idare etti ve sonra 19 Ocak 2025'te takımın başına Ole Gunnar Solskjaer geçti. Ole'nin sahadaki beyni, en güvendiği isim Rafa'ydı. Ama işler beklenildiği gibi gitmedi ve Ole ile yollar ayrıldı. Ardından tribünlerin yıllardır beklediği o ses yükseldi. Sergen geldiğinde herkes Beşiktaş eski günlerine dönüyor dedi. Fakat ne o dönüş yaşandı ne de takım içi düzen rayına oturdu. Üstelik Sergen daha teknik direktör olmadan önce yorumculuk yaptığı dönemde Rafa için bir maç iyi 5 maç yok, ne yapayım ben böyle oyuncuyu demişti. Hoca olduktan sonra da Kasımpaşa maçında kadroda olmayan Rafa için son performansı beklentinin altında açıklamasını yaptı. Bazı konularda geçmişi bilmek lazım ki geleceği görebilmek için. Beşiktaş cumartesi günü Rafa Silva'nın geleceğiyle ilgili basın toplantısı düzenleyecek. Karar ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.